Evet, Mehmet Hocam olaya kamerayla girdi. Günün doğumuyla birlikte belli bir
Çekeyim abi, hatıra kalsın. Çekeyim, hatıra kalsın diyor. Evet, bugün tarihler
28 Şubat.
Kaçı gösteriyor? 25 Şubat 2025 Salı günü.
Uyan artık Halim uyan. Uyanmaz oldun.
Beldibi dalış öncesi. Yalçın abi.
Sen bilirsin dedim mi kavga çıkmaz diyor yani.
Ustalara her zaman saygımız var.
Bir de ustaları sabahın ayazında dikmeyeydin iyiydi. Bunu tarihe not olarak düşelim. Mehmet'in geç gelme problemi var. Akıntı yok gibi. Bir artı var.
Ak.
Karabatağı görüyor musun?
Aa, ekmeğinde. Gördüm.
2 dakikaya yakın dip zamanı var ha. Bak daldı kayboldu.
Abi zorlasa daha fazladır. Bence yani.
Bir gün <laughs> şey yapıyorum, avlanıyor. Lan baktım böyle karabatak girdi. Şey böyle kafayı zıpkın gibi kullanıyor ha.
Şiş gibi takıyor balığa değil mi?
Böyle şey yapıyor. Zıpkın gibi kullanıyor şeyi.
Boynu şey esnek.
Ufak balıklara böyle zank diye saplıyor ha.
Bak bak çıktı. Görünüyor mu? Görünmüyor.
Çok ufak yok.
O da taş altı avcısı herhalde.
Avlanıyor. Taşın altında bak.